Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda size en çok kilo aldıran dört tane davranıştan bahsedeceğim. Evet, bu davranışları yaparak çok fazla kilolar kazanıyorsunuz ve zayıflamayı kendinize daha zor kılıyorsunuz. Evet, sizi fazla bekletmeden hemen geçelim kilo aldıran davranışlarınıza. bir. Gereğinden fazla yemek yemek tabii ki de. Evet, midenizin belli bir hacmi var ya da vücudunuzun o anda ihtiyaç duyduğu bir enerji var. Siz de bu enerjiyi fazlasıyla aldığınızda fazlalıkları vücudunuz depo yapar. Bu depolarda size tabii ki fazla fazla yağlar ve fazla fazla kilolar olarak da geri dönüş yapar. Size şöyle bir örnek vereyim. Bir bardak düşünün ve bardağı ağzına kadar suyla doldurun. Sonrasında çeşmenin altına tutun ve hala su akıtmaya devam edin. Ne olur? Tabii ki de fazla sular bardaktan aşağıya boşalır. Evet, siz de yemek yediğinizde vücudunuzun ihtiyaç kapasitesini doldurduğunuzda bu sular gibi fazlalıkların akan kısmının size de yağ olarak depo yapıldığını düşünün ve bu şekilde de çok fazla kilolar aldığınızı düşünün. Evet, vücudunuz sizden yeteri kadar ve harcayacağı kadar, yani ihtiyaç duyduğu kadar enerji ister. Siz de bu enerjiyi fazlasıyla yolladığınızda tabii ki kilo almak sizin için de kaçınılmaz bir durum haline gelmiş olur. iki. Şekerli ve yağlı besin tüketimini çok abartmak. Evet, vücudunuzun gerçekten ihtiyaç duymadığı en büyük iki besinden birisi şeker, diğeri ise yağlı besinlerdir. Bu besinleri vücudunuza aldığınızda vücudunuz için gerçekten hiçbir şekilde istenmeyen, çok fazla kalorili ve direkt de size yağ kazandıracak besin almış oluyorsunuz. Ve bu şekilde de vücudunuz kilo almaya devam ediyor. Bu durumda sizi belirli bir süre sonra rahatsız etmeye başlıyor. Evet, şekerli ve yağlı besinleri tüketmek gerçekten size alışkanlık da yapıyor olabilir ki olabilir değil, gerçekten yapıyor. Şimdi şöyle bir örnek verelim. Hiç tatlı tüketmemiş birisine zorla bir şekilde üç gün üst üste tatlı yedirelim. Emin olun ki bu kişi dördüncü gün ne tatlı yiyeceğini düşünür hale gelir. Ya da çalışan bir kişi düşünelim. Sabah kahvaltısını evde yapmaya fırsat bulamayan veya evde hazırlayamayan. Evinden çıktığında yakın bir pastanede iki poğaça bir çay yemeye alışmış olsun. Emin olun ki bu davranışı bir kişi bir hafta boyunca yapsın, ondan sonra bunu bırakmak gerçekten insana çok zor gelecektir. Çünkü siz o davranışı belirli bir süre ya da bu süre gerçekten çok da uzun bir süre değil, yani üç günlük bir haftalık süreler yeterlidir. Bu kişi bu tür beslenmeye alıştığı zaman gerçekten bu kahvaltıyı, yani poğaça çayı arar hale gelir. Bu sebeple yağlı ve şekerli besinler size gerçekten bağımlılık yapıyor, daha da fazla isteğinizi arttırıyor. Bu sebeple yağlı ve şekerli besinlerden olabildiğince uzak durmaya çalışın. Tabii bu söylemek istediğim demek değil ki yağlı ve şekerli besinleri hiç tüketmeyeceksiniz. Mutlaka bunları da tüketeceksiniz. Hani günlük hayatın akışında olan, önünüze sürekli gelecek olan ya da size mutlaka ikram edilecek besinler arasındadır bu besinler. Siz de bunları porsiyon kontrolü yaparak ve aralıklarla tüketerek gerçekten kilo kontrolü yapabilirsiniz.
üç. Az su içmek ve buna bağlı olarak daha fazla yemek yemek veya şekerli besinlere daha fazla yönelmek. Evet, susuzluğun açlıkla karıştırıldığını biliyor muydunuz? Vücudunuz sizden yeteri kadar su ister. Bu da günlük ortalama bir kişi için iki buçuk üç litreye tekabül etmektedir. Siz bu ihtiyacı gerçekten suyla karşılamazsanız bunun yerine şekerli kahveler veya şekerli içecekler içebilirsiniz ya da hiç değilse gerçekten susuzluk sizin karnınızın boş gibi, yani midenizin daha boş ve aç gibi hissetmesini sağlar. Siz de daha fazla yemek yemiş olursunuz. Mutlaka şöyle bir örnek vereceğim. Özellikle zayıflamak isteyen bir kişi yemeklerinden yarım saat öncesinde iki üç bardak su içmeyi alışkanlık haline getirsin. Gerçekten belirli bir zaman sonra suya bağlı olarak, yani yemekten önce su tükettiği için daha az yemek yediğini görecektir. Bu sebeple mutlaka yeterli miktarda su tüketimini vücudunuza sağlamanız gerekiyor. dört. Hareketsizlik. Evet, hareketsizlik de çok fazla kilo aldıran etkenlerden birisidir. Neden diyeceksiniz hemen. Şimdi şöyle bir düşünelim. Ee, yoğun iş hayatı temposunda olan ve işi özellikle de masa başı veya hareketsiz olan, eve geldiğinde de yorgun argın televizyonun karşısında yatıp dinlenen veya elinde telefonla akşamı geçirip yatağına giden kişilerin mutlaka hiç hareket etmediğini ve günü gerçekten çok fazla hareketsiz geçirdiğini biliriz. Evet, gereğinden fazla yiyip de almış olduğunuz enerjilerin size geri dönmemesi için yapmanız gereken şeylerden birisi de bu aldığınız fazla enerjileri harcamaktır. Siz de bu enerjiyi harcayamıyor, bunun üstüne de daha daha fazla enerjiler almaya, yani yemek yemeye, daha fazla bir şeyler tüketmeye devam ediyorsanız geçmiş olsun, çok fazla kilolar kazanacaksınız. Evet, bu saydığım dört tane maddeye çok fazla dikkat edin ve bunları günlük rutininde mutlaka zayıflamak isteyenler veya kilo vermek isteyenler daha bilinçli bir şekilde hareket etmeye çalışsın. Profesyonel destek ile kesin sonuç almak isteyip zayıflamak veya kilo vermek isteyen kişiler bizlerle iletişime geçebilir. Bu ve bunun gibi içeriklerle karşılaşmak için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.